Oyun alanına geliyorlar sevgili futbol severler. Turgut Doman yönetecek mücadeleyi. Süleyman Özay, Serkan Çimen yardımcıları. Alper Akarsu karşılaşmanın dördüncü hakemi. Fenerbahçe hep kalbimizdesin pankartıyla çıktı. Evlilik öncesi tarama testi. İlk düdük, mücadele başlıyor. Mücadeleye Çaykur Rizespor var. İçeri girme hazırlığında Akintola. Yandan dışarıya. Edin Dzeko'nun presi var. Kafayla Ali Kulov indirdi içeriye. Çağlar gelişine istedi. Şimdi orta ceza sahasına doğru Livakovic için çok rahat. Saint-Maximin'e. Saint-Maximin yaptı ortasını. Savunma uzaklaştırıyor. Mücadelesi kıran kırana mücadele devam ediyor. Maçın hakemi oyunu durdurdu. Serbest vuruş Çaykur Rizespor'un dedi. İşte Dzeko'nun itirazı. Az önce Oosterwolde var. Szymanski. Serbest vuruş. Szymanski. Szymanski. İçeriye doğru göndermek istedi. Savunmanın müdahalesi İsmail. İçeriye baktı. Yerden pası. Alisson pozisyonu kaybetti İsmail. Uzak Simen. Saint-Maximin iki oyuncunun arasına girdi. Serbest vuruş. Alan Saint-Maximin. Fenerbahçe'nin o sezonki Akintola. Dzeko hareketlendi. Taha yaptı ortasını ceza sahasına. Oosterwolde baskı kurmaya çalışıyor. Maximin yerde faul. Akintola'nın itirazı var. Az önce iki oyuncunun Taha yakaladı topu. Ceza sahasına savunmanın müdahalesi. Szymanski gelişine vurdu. Yaptı. Edin Dzeko topu aldı. Dzeko kaleye baktı. Dzeko vuruyor. Savun Fred kaleye baktı. Fred ceza sahası dışından. Gol! Mükemmel bir gol. Nefis bir gol. Fred'den nefis bir gol. Rize'de Fred. Fenerbahçe Rize deplasmanında Fred'in attığı mükemmel golle 1-0 önde. Müthiş bir gol. İşte Fenerbahçe taraftarı. 16. dakika çizgide Tadic böyle dakika. Daha bekletmeden yaptı ortasını ceza sahasına İsmail. Tadic'in ortası ceza sahasına doğru kafa vuruşu. İsabetli bir vuruş gelmedi Oosterwolde. Oosterwolde. Olavoyn. Fenerbahçe yedek kulübesi Jose Mourinho ve tüm oyuncular birden ayaklandılar o pozisyon sonrasında. Daha Olavoyn.
Ciko serbest vuruş. Aresanovic da hatadan ceza sahasına Livakovic açtı. Zekiri koştu. Fred'den Mert'e. Mert bir ortada ondan içeriye. Akintola önü kapandı. Akintola kaybetmiyor topu. Akintola pası. Olawoyin döndü. Olawoyin vuruyor. Livakovic. Dominik Livakovic. Olawoyin içeride çok iyi döndü. İstediği içeri orta. Kafayla Dzeko indir. İçeriye girdi Akintola. Yatarak müdahale. Saint-Maximin. İsmail. İsmail'in pası Fred tek top oynadı. Serbest vuruş. Oosterwolde. Gökhan Hakkı. Bütünü kapandı. Tadic pası Fred'e bir kez daha. Fred yerden. Szymanski ve Dzeko ceza sahası içinde düşüncesini gerçekleştiremedi. Fred ekranlarınızda. Szymanski gol etti. Mert gönderdi. Szymanski ayağının altından kaçırdı. Olawoyin. Zekiri topu aldı. İçeride 3 oyuncu var. Zekiri 4 oldu. Şimdi orta arka tarafa. Doğrudan dışarıya. Livakovic. Savunmanın müdahalesi var. Devam etti şimdi hata Fenerbahçe'nin. Tadic vurdu son anda. Savunmaya çarpan top dışarıda. Tadic'in vuruşu. Savunmaya çarpıyor top dışarıda. Geldi topun üzerine. Tadic yaptı ortasını kaleye doğru. Gökhan. Saint-Maximin bir ortada ondan içeriye. Kafayla karşıladı Halil İbrahim. Kale sahası içine doğru yükseldi. Ciko. Saint-Maximin. Saint-Maximin ilk hamle kurtardı. Saint-Maximin bir ortada ondan içeriye. Kafayla Tadic'in ortası. Kale sahası içine. Arka tarafta Çağlar koştu. Mert ceza sahasında içeriye doğru çıkardı. Saint-Maximin vuramadı. Fred kaleye baktı. Fred ceza sahası dışından. Gol! En-Nesyri ve İrfan Can Kahveci kenarda. Yaptı ortasını. İçeriye doğru. Ali çaprazda Fred vuruyor ve gol! Fred vuruyor ve gol! 60. dakika. Fred'in nefis bir golü daha. Fred. İşte Rize'de Fenerbahçe taraftarı. Yine Fred. Rize'de Fred'in gecesi. 60. dakika. 16. dakikada gol perdesini aralayan Fred 60. dakikada farkı 3'e çıkaran golü böyle atıyor. Fred, kaleci Gökhan müdahalesi yeterli olmadı. Ve Fenerbahçe Rize deplasmanı gitti. Olawoyin önü boşalttı. Olawoyin müdahale İsmail'den. Çağlar Tadic yerden göndermek istedi. Edin Dzeko faul yaptı. Şarkılarla türkülerle kutluyor.
Tadic, Dzeko vurdu Gökhan. Fred kaleye doğru ve gol! Fred bu gece benim diyor. 64. dakika. Yine Fred hat-trick yaptı. 64. dakika. Edin Dzeko, Fred ve Livakovic. Fred'in gecesi 64. dakika. Mincev. Halil İbrahim. Yerden içeriye. Oosterwolde. İrfan kaleye baktı İrfan. Yaptı ortasını. Kale sahasına doğru ki. Tadic. Tadic içeride. Tadic kale sahasına. Sert orta, savunma ve gol! Top ağlarda. 5-0. Ali Kulov ekranlarınızda. Tadic ceza sahasına gönderdi. Son müdahale. Yanlış görmediysem Ali Kulov'dan. 5-0. İşte Tadic içeriye baktı. Tadic Ali. Oosterwolde'nin ortası. En-Nesyri yükseldi. Kafayı vurdu ama. Szymański. Szymański kale sahasına. Savunmanın müdahalesi var. Szymański. Mochi'nin pası. Livakovic.
Hello guys, from my channel the Football Stars FL. Support this is video today on the like and subscribe. This is video, this is analyze the game today. Yes, this is Fenerbahçe. This is good game today versus Rizespor for the League de Turkey, the Super League de Turkey. What a game today. That's beautiful game for the Fenerbahçe. This is 5 goals. Yes, this is minute now. This is 19 plus 5. This is 5 goals. Yes, hat-trick to Fred and goal to Dzeko and goal to Tadic. That's good game. This is kick off the game today on the stadium the Rizespor. This is kick off the game. This is on the one half. Yes, this is good. Lean up the Fenerbahçe. This is good. This is Dzeko. This is Tadic. This is Fred. This is Maximin. This is good player. Yes, and coach. This is good. This is Moreno. This is a good game today. Kick off the game and the stadium the Rizespor. On the one half, this is goal number 1 for the Fenerbahçe for the Fred. Yes, 1-0. And this is half time. This is 1-0 half time, and this is 2 half. That's beautiful. This is goal number 2 for the Dzeko, and goal number 3 for the Fred, and goal number 4 for the Fred hat-trick, and goal to Tadic. Support on the like, subscribe. Thank you very much for watching.